Cafer abi teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hendek'imizin ilk ve tek sanat atölyesindeyiz.
Müthiş.
Bu Sinan'la biz çok programlar yaptık, haberler yaptık. Sinan'ın bir rüyasıydı. Ben de bura açılmadan önce Sinan'la geldik. Bir rüyaydı, gerçek oldu diye bir haber yaptık. Sinan, önce bir senin kısa bir görüşünü sonra Cafer abiye vereceğim sözü.
Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederim ilgi gösterdiğiniz için. Evet, burası benim hayalimdi. Gençlik için, çocuklar için bayağı bir hayal kurmuştum. Böyle bir yer açıp ücretsiz kurslar vermek istedim burada. Fakat destek göremedik. Kendi başıma imkanlarla böyle bir yer açtık sağ olsun. Adım attık. Kurslarımız aktifleşti. Halk Eğitim'den bir destek gördük sadece kurs adına. Şu anlık biraz ilgiye muhtacız herhalde. Müsaade olursa.
İnşallah sağ olsun bizim de şehrimizin değerli şahsiyetlerinden yazarımız Cafer Ergünsel abimiz de geldi. Dedi ki ben de oraya geleyim, ben de bir göreyim, ben de dedi bu konuda yardımcı olmak istiyorum bu işe.
Teşekkür ederim.
Cafer abi senin bir duygularını alabilir miyiz? Heyecanlandım, ben gördüm o heyecanını seni. Çok beğendim çünkü.
Ya şimdi şurada cep sineması diyor, bu müthiş bir şey ya.
Değil mi?
Hendek gibi bir yerde siz bunu faaliyete geçirebiliyorsunuz her an.
Evet, evet başladık.
İçeride herhalde sahneniz var, sinema var.
Sahnemiz var, sinemamız var, kostüm yerimiz var. Dışarıya da kostüm verebiliyoruz. Küçük çocuklara, büyüklere, yetişkinlere.
Kostüm veriyorsunuz. İlkokul öğretmenlerine, ortaokul öğretmenlerine.
Eskiye zaman ilkokullara, çizgi film kahramanlara, öğretmenlere yani hem o konuda destek oluyoruz hem aynı zamanda organizasyonlar yapıyoruz.
Müthiş bir şey ya.
Animatör hizmeti yapıyoruz, halk eğitim hizmeti veriyoruz.
Evet.
Yani sinema evet, evet.
Sinema bir şenliktir. Ben istiyorum ki bunu, yani bizim Hendek'te şimdi bir sinemamız var. Evvelden gençlik merkezine vardı. O herhalde kapandı.
O kapandı maalesef. Evet.
Oraya üzüldü. Ben istedim ki yeni mahallede de bir sinema olsun.
Değil mi?
Evet.
Semtlere yayılsın, kültür sanat evleri olsun.
Ondan sonra tabii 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 tabii.
Ne güzel.
İnşallah.
Sinema çünkü çok önemli. Ortaokul, lise öğrencileri gelirler. Sinema her şeyin. Orada sinemada şey var, görsellik var, müzik var.
Evet. Sinema oluyor, tiyatro olacak orada.
Ondan sonra gerçekten ben burada çok heyecanlandım. Yani elimden gelen bütün yardımı size yapacağım.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Yani
Zaten bir...
Şimdi zaten içeri gireceğiz.
gelmeniz.
İçeride çünkü çok güzel şeyler var. Onları da beraber göreceğiz Cafer abi.
Tamam.
Hava soğuk, isterseniz yavaş yavaş içeri geçebiliriz.
Evet.
Evet, hoş geldiniz tekrar. Burası kostüm yerimiz. Hem tiyatrolarda kullanıyoruz, hem işte çeşitli okullara, öğretmenlere, küçük çocuklara animatör hizmetiyle hem kostüm veriyoruz, hem hizmet ediyoruz. Kiralıyoruz aynı zamanda.
Yani okuldaki gösteriler için değil mi?
Evet, gösteriler için tamamıyla.
Mesela bir şey yapılacak. Neler var mesela? Sen Pamuk Prenses var gördüğüm kadarıyla değil mi?
Çizgi film kahramanlarının hepsi var.
Hepsi var.
Yöresel kıyafetlerimiz var. Yani şehirler arası, yani Tokat olsun, Ardahan olsun, Doğu olsun, Karadeniz olsun, Abaza Gürcü olsun, onlar var.
Aa ne güzel. Abaza, Gürcü gibi Karadeniz. Çok güzel.
Yani daha çok talebe göre hem çok var, olmayanı da hemen hızlı bir şekilde diktirebiliyoruz.
Diktirebiliyoruz. Öyle bir imkanımız da var.
Dikebiliyoruz, kendimiz dikiyoruz. Tabii.
Bir talep olursa yapabiliyorsun.
Özellikle bayram günleri, rol çalışmaları falan ilkokulda çok güzel ya.
Tabii özel bayramlara, yarışmalara hazırlık yapabiliyoruz. Evet. 23 Nisanlara bayramımıza.
Burada.
Orada ofisimiz var. Aynı zamanda orada toplantı odası gibi bir küçük kitaplığımız, bir ders, birebir eğitim yerimiz var aynı zamanda.
Evet, ne güzel.
Çok teke tek olan dersleri.
Vallahi tebrik ediyorum.
İlk toplantıyı biz burada yapacağız. Bir platform kuracağız. Hendek Sevenler platformunu.
Değil mi?
İnşallah.
Evet, ne güzel.
<laughs> Bu şeyimiz olsun bizim burası.
Burada yaparız.
İnşallah içerisi de çok güzel, içeride de inşallah. Buyurun içeri geçelim.
Peki.
Burası bekleme alanımız. Oyun başlarken ya da kurs anında mola verdiğimizde burada oturuyoruz.
Ya da veliler gelip oturabiliyor, sanatseverler gelebiliyor.
Veliler burada çocuklarını bekleyebiliyor ders anında, ders bitmeden önce. Bu tarafa güzel bir kütüphane sipariş verdik. İnşallah yakında kütüphanemiz olacak. Hem herkes faydalanabilecek, öğrenciler, çocuklar burada kitap okuyabilecek. Aynı zamanda kitap okuma yeri gibi oldu burası.
Değil mi?
Kulisimiz var yanında hemen.
Bakalım.
Burası kulisimiz. Kulisimiz buyurun. Sanatçı odası yani. Sanatçıların burada makyaj yaptığı, oyuncuların makyaj yaptığı, üstünü değiştirdiği odamız.
Hı.
Aynı zamanda biraz karışık provamız vardı. Prova malzemeleri burada duruyor. Oyun anında buradan sahneye taşınıyor, oyun oynanıyor.
Bir de Sinan beni en çok heyecanlandıran değil mi? Buradan perdeden içeri giriyorlar. Beni çok heyecanlandırmıştı.
Evet, buradan direkt sahneye, sahne kapısı aynı zamanda.
Değil mi? Evet.
Buradaki heyecan, buradaki atmosfer bambaşka.
Değil mi?
Oyuncunun en çok şey olduğu burada, hazzı aldığı yer.
Cafer abi, neler söylemek istersin? Yani heyecanlı görüyorum ben, sürekli laf üzerinde buluyorum.
Ya yok ya, burada tiyatro var, sinema var.
Evet.
Bu tiyatro kim çalıştırıyor hocamız?
Tiyatro hocası benim.
Oo şahane. Hocamız burada.
Tiyatro hocalığını ben veriyorum.
Ne kadar güzel. Kim öğrenciler kim oluyor? Yani üniversite öğrencisi var.
Üniversite öğrencilerimiz var. Küçük çocuk, lise, ortaokul çocuklarımız var.
Oo. O zaman okullarla güzel bir diyalog kurmak lazım.
Yetişkinlerimiz.
Değil mi?
Lise edebiyat öğretmenleri işte ne bileyim
Evet, evet, evet. Edebiyat
İnşallah işte
ortaokul.
hocalarımıza işte söyledim.
bu programlarla inşallah halkımıza, şehrimize, okullarımıza, insanlarımıza duyuracağız.
Duyuracağız. Evet.
Çok güzel.
Evet, burası hem eğitim alanımız hem gösteri alanımız. Küçük bir cep sinemamız. Bu alanda drama, yaratıcı drama eğitimi veriyoruz. Sahnede gösteriler, provalar, atölye çalışmaları. Sahne arkasında yine sinevizyon perdemiz var kumandalı. Gerektiğinde cep sineması şeklinde kullanıyoruz burayı.
Burada Fellini filmlerini oynatalım.
<laughs> Hepsini oynatıyoruz inşallah.
<laughs> Çingeneler zamanı falan.
Evet, nostalji filmlerimiz ben burada Ramazan gecesinde inşallah Karagöz Hacivat, Orta Oyunu, nostalji filmlerinden burada yayınlamak
Şimdi değil mi? Evet.
Ya bir de evlerdeki hanımlar mesela burada çok rahat tiyatro eğitimi görebilirler ya.
istiyorum.
Değil mi?
Kesinlikle yetişkinler, çocuklar.
Değil mi? Onlardan bir tiyatro topluluğu olur.
Evet.
Bunu yapacağız ya, çok heyecanlandım
Evet, evet.
Evet.
vallahi.
Evet, hayalim oydu.
<laughs>
Şimdi ben Cafer abi, şimdi ben biraz duygulandım. Niye duygulandım? Benim şimdi ben okul yıllarıma gittim.
Evet, evet. Ha.
Yani okul yıllarıma gittim. Okulda yıllarımızda bizim böyle vardı ama ben şimdi bir şey öğrendim, üzüldüm. Şimdi okullarda artık spor salonları ve böyle gösteri salonları yokmuş. Ben üzüldüm. Tekrar inşallah diyoruz bu uygulamalar geri döner. Şimdi o aklıma geldi. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ya ben şimdi Emirgan kitapları, Hendek kitapları, onlar benim hepsi şey, yani benim kitaplarımda, hikayelerimde Emirgan'la Hendek var.
Değil mi?
Çok güzel.
Bütün bir şanslı yazarım ben de, yani bizim öğretmenler de bütün İstanbul'un okullarında konferans verdim, imza günü yaptım. Bu konuda. Ama şunu gördüm, ilkokul öğretmenleri çok önemli. Yani ortaokulda, lisede nedense hani sınavlar giriyor diye, başka bir şeyler giriyor ama ya bütün öğretmenlerin bu konuda okul müdürlerinin duyarlı olması lazım.
Evet. Yönlendiriciler onlar. Evet.
Değil mi?
Çok iyi yani müthiş şey müdürler var. Yani bütün stratejiyi aşıp ondan sonra çocukları sanata yönlendiler.
Evet.
Bundan başka da Türkiye'nin şansı yok.
Değil mi?
Yani diyorlar mesela eroin, işte uyuşturucu, ne bileyim ben, kötü alışkanlıklar.
Uyuşturucu, kötü alışkanlıklar.
Bunu önlemenin yönü de sanat yani, bunun önlemi yönü.
Yani boş olmamak. Kesinlikle.
O bakımdan burası vallahi Hendek için bir veli nimet.
Kesinlikle.
Sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim ben.
Biz elimizden geleni yapacağız. Bütün ben okul müdürleriyle de, ne bileyim ben kaymakam beyle, belediyeyle işbirliği yapıp ya size yardım etmek lazım ya.
Değil mi?
Bravo, siz bir kahramansınız.
Teşekkür ederim.
Siz kimsenin yapamadığı işi yapmışsınız.
Evet.
Çok sağ olun. Yani yardımdan ziyade biz çocuklarımızı kurtaralım. Hendek halkı bundan faydalanabilsin, bilsinler buranın varlığını. Onu isteriz.
Değil mi?
Evet, evet. Dediğim gibi mesela ev
Evet, kendi şahsımıza hiçbir şey istemiyoruz.
Evet.
hanımları bilmem ne, yani dizilerle bizlerle uğraşan gelsinler burada tiyatro eğitimi göster, tiyatro yapsınlar.
Kesinlikle sabah programlarındansa.
Sinema, evet.
Yani müthiş yaratıcı drama diyorsunuz
Değil mi? Drama.
Evet.
başka.
Ondan sonra sinema.
Yaratıcı drama, diksiyon eğitimi, doğru nefes alma eğitimi, diyafram.
Bravo, o çok önemli. Bunlar bravo.
Onlar şu an zaten problem, panik atak oluşuyor biliyorsunuz nefes alamadıkça.
Vallahi
Değil mi?
Nefes almayı bilmiyor insanlar.
ben samimi olarak söyleyeyim ya, siz kahramansınız ya. Sizin değerini bilmek lazım ya.
Değil mi?
Herkesin yardım etmesi lazım bu
Şimdi bu konuya önem veriyoruz. Çünkü neden önem veriyoruz? İnsanın dört temel bilincinden bir tanesi sosyalleşme. Yani biz bunlara sevgili seyircilerimiz masanın dört ayağı diyoruz. Yani ekonomiklik diyoruz, çalışmak zorunda, meslek sahibi olmak zorundayız, öğrenmek zorundayız diyoruz. İnanç boyutunda inanmak zorundayız ve sosyalleşme diyor. İşte bu da kültür ve sanat ve spor diyoruz. Bu şekilde çocuklarımızın da dört bilincine hitap edecek şekilde böyle yerler, böyle tesisler olursa çocuklarımız hem daha sağlıklı hem de daha güzel eğitimler alacaklardır ve kötü alışkanlıklara da gitmeyeceklerdir. Hocam tebrik ediyoruz. Değerli yazarımız da Cafer abiyle de zaten buraya gelirken de çok heyecanlandı zaten, beni aradı. Beni dedi bizim sanat okulumuza götürdü, orayı görmek istiyorum dedi, heyecanlandı. Hocam halkımıza, şehrimize söyleyeceğiniz bir şeyler varsa onları da almak isteriz.
Yani son olarak şunu söyleyebilirim. Biliyorsunuz yıl sonu geliyor, dönem sonu. Karne alacak çocuklarımız. Bu karne konusunda çocuklarımıza çok baskı kullanmayın. Yani not konusunda neden düşüktü, neden böyleydi, neden böyleydi diye çocuklarımızı çok sıkmamak lazım. Şu an en büyük problemlerden bir tanesidir. Çocuğun psikolojisi bu konuda bozuluyor. İşte ben düşük aldım, ben şunu yapamadım, ben beceriksizim, benden bir şey olmaz tarzında endişelere kapılıyor. Hassas zaman dikkat etmek lazım. Bu karneye şunu bilelim ki bu karne aslında hepimizin karnesi.
Değil mi?
Sadece çocukların değil, anne babanın karnesi. Ona dikkat etmek lazım. Buraya da her zaman bekleriz. Elimizden geleni yaparız eğitimler için. Boş vakitlerini burada değerlendirmeleri için.
Değil mi?
Her zaman.
Aynı zamanda sosyalleşecek çocuklarımız.
Her zaman da sosyallenecek. İnşallah çok güzel de ikinci dönem oyunlarımız başlayacak. Hem çocuk oyunları hem yetişkin oyunlarımız.
Biraz açar mısınız hocam? Nasıl oyunlarımız var?
Şimdi ikinci dönem çocuk oyunumuz var. <clears throat> Çocuk oyunları hep tüm okullarda dolaşılacak. Aynı zamanda burada da gösterim olacak.
Aynı zamanda seyyar da yapacaksınız. Evet.
Seyyar da yapacağız inşallah, niyetimiz o. Köylere de dolaşmak istiyoruz. Hedefimiz o bu sene. Büyük oyunumuz var. İki tane büyük oyunumuz var. Bir tanesi kadın cezaevini canlandıran bir oyunumuz. Büyük kalabalık kadrolu büyük bir oyun. O da güzel bir konulu bir oyun. Gündemdeki sorunlarla ilgilenen bir oyunumuz. Bir tanesi gençlerin uyuşturucuyla alakalı sorunlarıyla alakalı, gencin bu konudan nasıl sıyrılabileceğini anlatan, bu konuda ona bir eşek şakası yapıp onu korkutup düzelten bir oyunumuz var.
Evet. Evet. Değil mi?
Hem komedidir hem dram.
Evet. Burada ben bir araya gireyim. Sevgili seyircilerimiz, Sinan hocamızın Hendek Tiyatro Okulu geçen yıl Sakarya il birincisi oldu.
Aa, şahane.
Evet, öyle bir ödülü aldılar.
Bravo.
Evet.
Biz de Şehir Vizyon TV olarak da kendine ikinci defa olarak da ödül vermiş olduk.
Evet, çok teşekkür ederim.
Hocam teşekkür ediyoruz. Yani Cafer abi güzel dedi.
Biz teşekkür ederiz.
Şehrin aslında gizli kahramanlarından çocuklarımız için, neslimiz için, soyumuz için kötü yola düşmesine uğraşan bir arkadaşımız, sevgili dostumuz.
Vay. Müthiş. Vaha burası ya. Vaha.
Cafer abi, sen de yıllarca hep İstanbul insanısın ama yıllarca hep İstanbul'dasın, edebiyatın, sanatın içindesin. Şehrimizde böyle şeyler olması hep yıllardır konuştuğumuz şeyler. Sen de şehrimize, halkımıza neler söylemek istersin?
Vallahi bu tür kurumlara, bu tür arkadaşlara biz yardım edelim.
Değil mi?
Benim gençliğimde Hendek'te, çocukluğumda 3 tane sinema vardı bildiğim.
Evet, öyleymiş.
Hatta 4 tane Uludere'de sinema vardı.
Değil mi?
Öyleymiş.
Şehrin içinde 2 tane vardı.
Yeşillerde varmış.
Bahçe sinemaları açılsın. Siz herhalde vallahi bunu yaptığınıza göre cep sinemasını, şu bahçeyi de herhalde değerlendirip yazın da orada sinema olur.
Değerlendirmeyi düşünüyoruz yazın inşallah. Evet, inşallah,
Değil mi?
Ben demiştim ya bu asla halkımız tiyatroyu falan seviyor.
inşallah.
Yeter ki yapalım, bunları gösterelim.
Evet.
Ben ilkokul öğretmenliğimde Hacı Kışla'da yaptım. 4. Murat'ı oynamıştık tiyatro olarak, ışıklar falan.
Çok güzel.
Ben bu köyde sigarayı, ben bu köyde oyunu yasak etmedim. Ben kendim uyarlamıştım.
Değil mi? Evet.
İnan hala işte geçen söyleşi yapmıştım burada.
Beraber gittik orada, program da çektik. Evet.
Benim o köylü halkı beni de çok sever.
Evet.
Ondan sonra unutamamışlar hala. Gene yapalım diyorlar.
Unutulmaz, unutulmaz üstadım, unutulmaz.
Değil mi?
Vallahi gene de yaparız ha. Gidip o köyde gene onu
İnşallah, inşallah.
İnşallah hep beraber bir de şey yaparız.
canlandırırız.
Beraber aynı sahnede de çok kalmak isterim sizinle açıkçası.
Evet.
Vallahi Hendek ikinci bir Eskişehir olacak. Hendek'i de kültürün merkezi yapacağız.
Ne güzel, ne güzel hep
İnşallah.
Sağ olsun
Evet, o çok güzel bir slogan.
beraber.
biz Emirgan'la Hendek kardeş. Bizim kitaplarımız zaten Emirgan Hendek üzerine.
Değil mi?
Yani birlikte her taraftan size yardım gelecek.
İnşallah.
İnanın buna.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Peki. Bize teşekkür ederiz. Sevgili seyircilerimiz, Cafer Ergünsel bizim değerli yazarımız. Güzel bir şeye değindi. Burası dedi ikinci bir Eskişehir olabilir dedi. Sinan Hocam da aynı görüşte. Biz yıllardır mücadele ediyoruz. Kültür ve sanat için. Diyoruz ki şehrimizin dört bir tarafında kültür ve sanat evleri. Buradan da ben Almanya'daki değerli sanatçımız Sevgi Çıkar Hanımefendi'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Kendileri de sürekli buna vurgu yapıyorlar. Şehrimizin dört bir tarafında böyle küçük küçük kültür sanat evleri gibi yerler olursa çocuklarımızı kötü yollardan, zarar alışkanlıklarından bu şekilde korumuş olabiliriz. Sizlerden ricamız, hocam zaten her şeyi yapmış. Lütfen diyoruz ki çocuklarımızı buralara getirin. Daha o küçük yaşlarda çocuklarımız sanatın, edebiyatın, bunun güzelliğine, tadına varsınlar diyoruz. Bizim için tekrar teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Önümüzdeki programda görüşmek üzere. Sağlıkla, esenlikle kalın. Allah'a ısmarladık diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Peki.